Herkese iyi çalışmalar. Merhaba, herkese iyi çalışmalar. Bugün Özdebir A Y T'de çok abartıldığını düşündüğüm bir soru çözeceğim. Yani YouTube'da yorumları okuduğumda en çok bu soruda geometride zorlanıldığını gördüm. Zorlanılabilir bu arada, o an aklınıza gelmemiş olabilir ama sadece hani bu yardım amaçlı. Şimdi dörde dokuz. Bunu yani normal Öklit'ten çapı altı olarak buluyoruz. Şimdi çapımız altı. Ee, sonra burada B ve C'nin bize toplamını soruyor. Sadece toplamını soruyor. Size ayrı ayrı B ve C'nin koordinatlarını bulun diye bir şey dememiş. Şimdi e, bunları böyle şekilde birleştirirsek, çok kötü çizdim, kusura bakmayın. Bu, bunlar doğrusal olur. Neden doğrusal olur? Nereden biliyorsun diyor, diyeceksiniz. E, burası, bu iki doğru birbirine dik olduğu için bunları birleştirdiğimizde bir tane dik üçgenin hipotenüsü olmak zorunda. O yüzden bunlar doğrusal. Ve burası da merkez olmak zorunda. Neden burası merkez? Yani sen buranın çap olduğunu nereden bileceksin diyeceksiniz. Ee, gördüğünüz gibi çevre açı, çapı gören çevre açı doksan derece. O yüzden burası da çap. Yani çok kötü çizdim. Böyle oldu. Tabletten yapmadığım için böyle oluyor. Şimdi burası e, çap olduğu için, yani dairenin de merkezi olduğu için burası sıfıra üç olmalı. Neden sıfıra üç? Çünkü zaten y ekseni üzerinde. E, şimdi buna ben x bire y bir dersem, buna da x ikiye y iki dersem, x bir artı x iki bölü iki ve y bir artı y iki bölü iki oluyor. Şimdi burası, hani burası zaten mecburen sıfır gelecek. Burayı ilgilenmeyin. Buraya bakacağız. Burası da y, x eksen, pardon, y ekseni üzerine oluşup üç gelmek zorunda. Burası üç, o yüzden y bir artı y iki altı oluyor ve bunların koordinatları toplamı altı oluyor. Ya bu şekilde. Bilmiyorum, böyle, hani çünkü o kadar yorumlarda hani ben şöyle yaptım, ben böyle çözdüm falan filan. Acaba başka çember analitik sorusu mu vardı? Hani ben, ben mi hatırlamıyorum? Biraz sallamasyon çözdüm gibi hissettim. Ben kitapçığı görmeden. Acaba dedim B L C doğrusal mı değildi? Ama yok yani bu şekilde. Ha bu arada bunlar niye orta nokta? Çünkü bunların ikisi de çap yani. İkisi de eşit uzaklıkta bu noktaya. O yüzden orta noktada. Bu şekilde bir çözümdür.